Elimizden geldiği ölçüde gayret göstermeyelim mi?
Tabii ki gösterir.
Gösterelim. O ayrı bir konu. Soru budur. Soru budur. Yani dünyanın hiçbir hukuk devletinde anladık. Ekonomiyi bırakmıyorlar. Eğitimi bırakmıyorlar. Medya düzenini bırakmıyorlar. Bunları bırakmadıkları sürece siz bu alanlarda mütemayyiz olamadığınız sürece, iktidar oluşturamadığınız sürece binlerce tarikat olsa ne olur? Olmasa ne olur? Bunları geçtik. Ya evlenemiyor ve boşanamıyorsunuz. Ve nafaka sistemini kuramıyorsunuz. Buna biz ahvali şahsiye diyoruz. Bu ahvali şahsiyeye Osmanlı düzeninde gayrimüslimler için müdahale edilemezdi. Size bu imkan bile verilmiyor. Siz neyi temsil ediyorsunuz Allah aşkına? Efendim yalandan LGBT'nin yürüyüşü var, engelleyeceğiz. Siz yasallaştırdınız bunu. Neyi engelleyeceksiniz? Kimi kandırıyorsunuz? Ne adına engellemek isteyeceksiniz? Önce soralım, eşcinsellik haram mıdır? Bunu soralım. Peki eğer bu haramsa, bunu bu millet okullarda öğrenemeyecek ise, bunu medyada öğrenemeyecek ise, bunun üniversitelerde yüksek lisansları ve doktoraları yapılamayacak ise ve siz gidip de Avrupa Birliği önünde bu milleti hiçleştirdiğiniz devam ettiği sürece neyin karşısında olduğunuzu ifade ediyorsunuz? Avrupa Birliği'ne talip olmak demek eşcinselliğe talip olmak demektir. Onlarca defa yazdım. Duyan olmadı. Bakın dünyada 26 tane 27 tane ülke eşcinselliği değil, eşcinsel evlilikleri yasallaştırmışlar. Bunların büyük çoğunluğu da NATO ülkesi, Avrupa Birliği ülkesi. 60 seneden beri yahu sizi kabul etmek istemiyoruz diyorlar ama milletimizde onu yönetenlerde utanma kalmamış, izzet kalmamış. Topyekün ağız birliği halinde gidip aman ha bize ihtiyacınız var, bizi dışlamayın, bizi lütfedip kerem edin, kabul edin. Peki kabul ediyorsun da yani sen senin istediklerini mi alacaksın?
Şimdi biz bunların altını çizdiğimiz için Bülent Bey kardeşim bize medyada Akit'i istisna edersek medya teveccüh etmiyor. Yani bu tespitlerimiz bütün Türkiye'de var olan yapıyı sistem açısından eleştirmektir.
Hocam mevcut bir takım uygulamaların zulme dönüştüğünün işaretlerinin olduğu sosyolojik bir takım vakalar ayna gibi karşımızdayken nafaka zulmü. Feryat ediyorlar insanlar. Emeklilikte yaşa takılanlar üzerinden bir takım gruplar feryat ediyor.
Bunları yazdım.
Erken yaşta evlilik mağdurları var.
Var.
Adam hapiste.
Yığın kardeşim, bakın yine mevzii tutuyoruz. Bir zamanlar yani Türkiye yakın tarihinde o kadar büyük zulümler gördü ki Müslümanların insan hakları ve özgürlüklerine o kadar büyük tecavüzler yapıldı ki biz yıllardan beri bir başörtüsü dedik durduk. Haklıydık ama aklımıza şu gelmedi. Yahu tamam da değil bizim gibi inançların çocukları. Türkiye'nin bütün kız çocuklarını başörtüsüne büründürseydik ve üniversiteye gönderseydik ne değişecekti? Siz üniversitede hangi kurallara göre bir eğitim yaptırıyorsunuz? Yaradan'ın koyduğu yaratılan ayetlerle yaratanın indirdiği, indirilen ayetleri meczederek insanlık yararına bir eğitim düzeni kuramadığınız sürece
Anladım.
şekil perest olursunuz. Başka bir şey olmaz.
Ruhunu koruyamadığınız şey, özünü kaybettiğiniz zaman yani.
Bu budur. Şimdi biz hala ayrıntılarla, hala şu bizim medyaya bakıyorum. Şu bizim Müslümanların kullandığı medyasal ifadelere bakıyorum. Dünyadan haberleri yok. Türkiye'de sistemin nasıl işlediğinden haberimiz yok. Bu nereye?